Evet, hayırlı günler arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız e, kutlu olsun, hayırlı olsun inşallah arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi, pardon Pazar günü. E, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. E, amin diyelim. E, Filistin'deki kardeşlerimize de inşallah arkadaşlar e, yardımımıza, dualarımızı edelim. Evet, inşallah bu zulüm sona erer arkadaşlar. E, amin diyelim. Gerçekten bir şeyler yapılması lazım. Daha da çok inşallah. Evet, bugün arkadaşlar ülkemiz genelinde genel olarak parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Kısa süreli yağışlar Trakya'da görülebilir ama çok kuvvetli görünmüyor arkadaşlar. Ee, ihtimal e, oldukça e, çok fazla yüksek değil, düşük yani diyebiliriz. E, asıl yağış inşallah arkadaşlar çarşamba günü bekleniyor ki salı günü Akdeniz kıyılarına yine gök gürültülü yağışlar görülebilir. E, özellikle arkadaşlar çarşamba günü e, Marmara'da tekrar başlayan Marmara akşam saatlerinde e, Trakya'da, Trakya şöyle daha çok e, doğu kesimi İstanbul'da arkadaşlar inşallah başlayacak, başlaması beklenen e, gök gürültülü hücreli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Çarşamba gece akşamı ve gece. E, Perşembe için yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor arkadaşlar. E, Ege ve için Marmara için daha çok Marmara'nın daha çok etkilenme ihtimali şu anda bulunuyor. Evet, ardından arkadaşlar yağışlar iç kesimlere doğru ilerleyebilir. Cuma'da doğu bölgeler için e, gök gürültülü yağış ihtimali olabilir. E, Cumartesi havanın tekrar e, açması bekleniyor. Batıda yine bulutlar görülebilir. Evet e, arkadaşlar şöyle cumartesi dedik. Pazar. Pazar yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor. Önümüzdeki pazar günü, bu pazar tabii ki değil arkadaşlar. Önümüzdeki pazar e, Güney için bayağı kuvvetli bir yağış görülüyor ama bu değişebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, şöyle arkadaşlar ardından yine kısa süreli yağışlar devam edebilir. Bu tabii değişecektir arkadaşlar. E, yine de biraz daha bekleyeceğiz. Evet, İstanbul için arkadaşlar bayağı yağışa ihtiyacımız vardı. İnşallah bu sefer e, yağış çok iyi bir şekilde inşallah bekleniyor. Özellikle çarşamba arkadaşlar gecesi görüyorsunuz. E, böyle oluşumlar, yani hücreli oluşumlar aradan e, kuvvetli yağış geçişi bekleniyor. Ege, Ege'den de bekleniyor arkadaşlar. Evet, Ege, Ege üzerinden bir yağış geçişi bekleniyor ki yine İzmir arkadaşlar, İzmir tarafları, e, İzmir, Aydın, Ankara'da bile, e, Konya'da bile gök gürültülü yağışlar görülebilir. Evet, çarşambadan itibaren arkadaşlar bek görüyorsunuz beklenen sistem e, çarşambadan itibaren, çarşamba gecesinden itibaren Marmara'da başlaması bekleniyor. Perşembe'de Ege'de, Marmara'da bayağı gök gürültülü kuvvetli yağışlar e, beklentisi var arkadaşlar. Sıcaklığın çok fazla düşmesi beklenmiyor. Evet, durumlar böyle de arkadaşlar. İnşallah e, yeni güncellememizi paylaşırız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.